Bayrak mı attınız ya? Bu kim? Ben bununla oynamam.
At bunu bu bot. Aynen. Botu at ya.
Ben attım bayrağı ya.
Hemen
Niye öyle diyorsunuz?
Bak bir şey yok, bu güzel oynamıyordur ki.
ya at gitsin, şuna bak ya.
Ya her şey elbise para mı? Silah kaplaması mı oyunda?
Her şey öyle tabii, at gitsin şunu ya.
Olabilir. Ben bununla oynamak istemiyorum.
Belki iyi oynuyordur. Öyle demeyin.
Hale bak.
At gitsin at.
At at aynen. Oynamak istemiyorum ben bununla.
<laughs> Vay.
O adam zenginmiş tamam.
Adam kapak etti.
Ben şu an bir şey demek istemiyorum.
Şimdi siz ağlayın.